Ciğer porsiyonumuz.
Şöyle kahvaltı usulü yapacağız.
Aynen.
Azar azar göndereceğiz. Sıcak sıcak olsun.
Evet sevgili dostlar, geldik bu işin en güzel anına. Şöyle bir masayı göstermek istiyorum. Şimdi özellikle dedim ki her zaman rutin verdiğin şeyi ver. Masada yok yok zaten. Merhaba değerli dostlar, Yemek Bizden YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün farklı bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda 10.000 kişilik koca bir aile olduk. Hem bunu kutlamak hem de yakın zamanda Diyarbakır kuzu ciğerinin patentini aldı. Bugün her iki güzel haberi de birleştireceğiz. Sizlere güzel bir video çekeceğiz. Peki biz neredeyiz? Sur'da bulunan ciğerci Murat Usta'nın yanına geldik. Bugün 10 değerli takipçimizle birlikte güzel bir video başlıyor. Hazırsanız hem takipçilerimizi hem de ustamızı bekletmeden hadi o zaman başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, demiştik ya bugün 10.000 kişilik koca bir aile olduk. Bu 10.000 kişilik koca aile içerisinden 10 kişiyi çağırdık. Dedik ki gelin birlikte hem tanışalım hem muhabbet edelim. Bugün ciğer keyfiyle başladık. Tabi bu yarın öbür gün farklı farklı insanlar da olacak. Bugünkü şanslı takipçilerimiz buradalar. Size kendisi göstermek istiyorum. Abi tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizinle tanışmak benim adıma gurur verici. Çünkü diyordum ya hani biz hep içerik oluşturuyoruz. Hiç karşı tarafa sorma imkanımız olmuyor. Bazen işte alta yorumlarda yazıyoruz ama orada duygular geçmiyor. Ama yüz yüze olduğumuz zaman biraz daha farklı oluyor. Burada olmak isteyen çok kişi vardı ama çekilişle ancak buraya getirebildik. Sevgili dostlar, ekstra bugün biraz bir heyecan var bende. Kusura bakmayın. Takipçilerimizden olsa gerek. Evet abi, düşüncesi olan, yorumu olan varsa ciğerden önce alalım, sonra ciğer yemeye geçeceğiz.
Dün akşam telefon görüşmemizde de karışmıştı yine Abdülkadir ben.
Evet. Evet.
Ben de kanalın ilk belki takipçilerinden biriyim. Çok hoşuma gitmişti. Özellikle Diyarbakır'dan böylesine bir kişinin sayfayı yönetmesi, Diyarbakır özelinde Diyarbakır'ı Türkiye'ye tanıtan bir sayfaya sahip olması. Biz genelde başka şehirden gelen kişilere şey yapardık, kişileri izlerdik YouTube'da, Instagram'da. Çok hoşumuza gitti. Bizden biri olarak değerlendirmesi, kurguyla hareket etmemesi, gerçekleri söylemesi. Biz bazen yemek programlarını izlediğimizde gurmelerin işte her şey çok güzel demesine çok şaşırırdık. Yani her şey çok güzel olamaz. Yani bir kişinin damak tadı her şeyi aynı anda güzel ve doğru kabul edemez. İlla ki beğenmedikleri vardır. Hiç mi beğenmediği olmuyor derdik. Ve onun kurgu olduğunu, yapmacık olduğunu, gerçekleri ifade etmediğini anlardık. Fakat Erdal Bey'in bu şeyde kanalda işte şu çok güzel, keşke şu biraz daha fazla olsa, keşke şöyle bir biraz daha böyle olsa diyerek objektif bir şekilde eleştirmesi.
Abdullah abi, beni çok fazla övme, yanlış anlayacak. Bu sefer bunun kurgu olduğunu düşünecekler.
<laughs> Yok, kurgu olsaydı konuşmada ben bu kadar heyecanlı olmazdım.
Abi. Yok yok. Hayır. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Abdullah Bey'e verelim hemen.
Şimdi gerçek Abdullah abiye veriyoruz.
Abdullah Bey. Evet, gerçek Abdullah Bey.
Öncelikle herkese merhaba. Erdal abi bize böyle güzel bir fırsat sundu. Böyle farklı mesleklerden arkadaşlar bir araya geldik. Güzel bir etkinlik oluyor, güzel geçiyor. Özellikle Erdal abiyi ben çok eskiden takip etmeye çalışıyorum.
Abi 600 abonemiz vardı, sen bizi takip ediyordun.
Evet.
Değil mi?
Evet, açıkçası izlediğimde çok hoşuma gitmişti. Çok doğal gelmişti videolar bana. Yani bizden biriymiş gibi geldi.
Tabii.
Hatta hanıma önerdim, işte böyle biri var.
Sen de takip et istersen. Hanımım da o günden beri takip ediyor. Güzel gidiyor. Özellikle mekanları tanıtması çok güzel. Farklı şehirlere gitmesi çok güzel. Örneğin ben geçen hafta Van'daydım. Acaba diyordum Erdal abi gitmiş miydi Van'a? Açıkçası bir bakayım videosu var mı?
Ben de bakalım görelim diye.
Neresi güzel? Evet. Yani bilmiyorsun orayı nereye diye düşünüyorsun. Baktım yoktu sanırım. Değil mi? Henüz Van'a gitmemiştiniz.
Yok abi oraya gitmedik ama yakın zamanda orada gideceğiz inşallah abi.
Evet. Yani böyle şeyler güzel.
Abi inşallah destek geldikçe daha güzel şeyler yapacağız abi.
İnşallah her zaman, her zaman.
Teşekkür ederim, sağ olasın abi. Başka konuşmak isteyen var mı abi? Herkes heyecanlı. Mustafa abi. <laughs> O zaman sevgili dostlar çok fazla vaktimizi almayalım. O zaman biz ciğerimizin siparişini verelim. Murat Usta dışarıda bizi bekliyor. Hadi o zaman ciğer başına geçiyoruz. Murat Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar Erdal abi. Tekrardan hoş geldiniz.
Seni böyle ara ara hep alıyorum. Böyle sağ olasın, sen de bize yardımcı olursun. Misafirperversin.
Her zaman bekliyorum.
Mekanı açıyorsun, ciğerini tattırıyorsun.
Her zaman, her zamanki gibi bekliyoruz abi.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Murat Ustam, sana iki haber vermek istiyorum.
Sizden de abime. Evet.
10.000 kişilik bir YouTube'da koca bir aile olduk. Bu birinci haberimiz, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
İkincisi sen de biliyorsun. Ciğer kebabı artık Diyarbakır'a patentli oldu.
Aynen öyle. Bu da hoş geldin abi.
İkisini kutlamak için yanına geldim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Patent hakkında konuşayım öncelikle.
Evet.
Yani herkes ben en iyisini yapıyorum diyor. Zaten bilim kurulu gereken araştırmayı yapmış. Hani artık bize de işimizi daha iyi yapma düşüyor. Yani zaten yapıyorduk. Yani hak ettik yani, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten de aynen.
Yani sizinki nokta atışı yapmışlar.
Yani bunun seçimi aslında zaten halktır. Halk seçmesi lazımdı.
Evet.
Zaten bilim kurulu büyük ihtimal bunun üzerine de yoğunlaşmıştır.
Evet.
Zaten halk bizi seçmiştir. Biz de inşallah gerekeni yapacağız.
İnşallah abi. Abi o zaman ciğerlerimiz hazır mı?
Ciğerlerimiz hazır. Ben de sizi bekliyordum.
Murat abi ekstradan köfte de yapıyor. Murat abi ciğerleri hazırsa abi atalım abi.
Aynen. Köfte, ciğer, Adana, kuşbaşı.
10 kişilik bir ciğer porsiyonumuz.
Şöyle kahvaltı usulü yapacağız.
Aynen aynen.
Azar azar göndereceğiz. Sıcak sıcak olsun.
Öyle mi yapacağım Murat abi?
Aynen.
Nasıl yapacaksın? 2-2 mi yollayacaksın Murat abi?
Aynen öyle.
Ha başta kaç kişiyiz biz? 10 kişiyiz.
10 kişi. Yani 20 adet göndereceğim.
Evet.
Sıcak sıcak yesin. Şimdi ciğer bir şiş yedi mi hani diğerleri illaki soğur ya.
Sevgili dostlar bu arada biz saat 10.30'da geldik. Şu anda 11'e yaklaşıyor. Biz takipçilerimize dedik ki sabah ciğerinde buluşuyoruz. Murat Usta diyor ki madem öyle ben de böyle azar azar yollayayım ki ciğerden tad al.
Şeydir 10 tane ikili ver.
Değerli dostlar, Ciğerci Murat'ın da dış mekanda, açık havada bir mekanı var. Burada salatalarımız doluyor. Arzu edenler aynı şekilde burada yiyebilir. Ama biz ekstradan Ciğerci Murat'ın yeni mekanında göstermek istiyoruz. Çünkü kışın genellikle ciğer yemek için mekanlar çok sınırlı böyle. O yüzden bugün Ciğerci Murat Usta'nın yeni mekanında güzel bir ciğer yiyeceğiz. Murat Usta, yalnız senden bir ricam var abi.
Efendim abi. Buyur abi.
Bugün takipçilerimiz gelmiş ya. Bir daha belki gelirler diye.
Evet abi. Tabii.
O yüzden standart mezen neyse bak sen burayı doldurmuşsun.
Ya Erdal abi sen de inan şu an ben az veriyorum ha Erdal abi.
Bak hepsini böyle gönderiyorsun ya abi.
Aynen.
Yani bir sonraki sefere geldikleri zaman da aynı hizmeti görsünler Murat Usta.
Abi yani şimdi ben bunun için nasıl bir garanti vereyim sana bilmiyorum ki yani.
Şöyle bir şey istiyorum. Bugün fazla eksik ver, az mı veriyorsun?
İnan şu an ben az veriyorum bile. Tabii.
Yani ben de onu istiyorum ama bugün az ver. Onlar geldiği zaman çok olsun.
Normal günde çok ver. Ha, tamam.
Evet.
Allah Erdal abi işimizi de bize öğretiyorsun ha bakıyorum. Valla seni sonunda ortağım yapacağım ha.
Estağfurullah abi ben yo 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 yo. Ne demişler? Yo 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 ben abi ben en iyi işim çekimdir. Çekimden bir yemekten hoşlanıyorum.
Ha, ama tecrübelisin ha.
Abi Allah razı olsun.
Ha.
Bak Diyarbakır'a bak yeni yeni insanlar geliyor. Bu insanlara hizmet etmek lazım. O yüzden çekim yapmak lazım.
Tabii.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak bu insanlar bilmiyor abi nerede ne yiyeceğini. O yüzden göstermemiz gerekiyor.
Aynen.
Anlatabildim mi abi? Adam Sur'a geliyor mesela diyor ki abi ben nerede yemek yiyebilirim?
Abi sen
Hani eşimle, ailemle. Amacımız gayemiz o yani abi ya.
kesinlikle çok çok iyi bir iş yapıyorsun bu konuda. Hele ki, hele ki iyi yerleri de gösterirse ve o yerlere de sen dediğin gibi çıkarsa herhalde sana dua ederler yani.
Vallahi ben çok mutlu oluyorum. Adam diyor abi gittik 10 numaraydı aynı sen dediğin gibi çıkmış yani ya.
Ha, yani. Aynen.
Böyle hafiften ciğerimiz de yavaş yavaş pişiyor.
Geleyim mi abi?
Gel Murat abi gel, seni bekliyorum heyecanla. Zaten sabahtan bir şey yememişim.
Geldim. Geldim abi.
Evet gelsin. Önden böyle 2-2 yoluyoruz ki sıcak sıcak ciğerleri tüketelim. Arkadan da zaten 2-2 gelecek. Evet sevgili dostlar geldik bu işin en güzel anına. Şöyle bir masayı göstermek istiyorum. Şimdi özellikle dedim ki her zaman rutin verdiğin şeyi ver. Masada yok yok zaten. Şöyle. Tabii bu gençler de ciğeri çok seviyor ha, haberiniz olsun. O yüzden özellikle gelmişler değil mi? Şöyle bir ciğerimizi alalım. Sabah ciğerine girdik. Sabahtan da bir şey yememişim. Peki en azından güne ciğerle başlayalım. Sağlam bir parça alacağım. Soğandan alabilir miyim?
Enes'in.
Enes. Olmazsa olmaz soğan. Bir tane böyle rokamızı atalım. Az bir şey böyle limon da sıkalım. Şimdi bunu artık afiyetle yemek zamanı. Şey diyorlar, Adanalılar diyor ki Adana bizim kırmızı çizgimiz. Adana kebap yani. Ben şey diyorum artık, ciğer kebabı artık bizim kırmızı çizgimiz.
Aynen.
Olmazsa olmazımız.
Gel abi geç. Şimdi
İlaveler geldi.
evet.
Abilerin birer şiş kalmıştı.
Evet. Dedik ya dostlar sıcak sıcak yiyelim diye böyle dördün bir anda değil de böyle parça parça getiriyoruz ve ciğerleri de aynen böyle masamızda bu şekilde. Abi doymayan varsa bir porsiyon sınırlı değil ha. Ekstran gelebilir yani ya. O konuda sıkıntı yok. Yemek bizden. Yani o ismimizin hakkını veriyoruz yani ya. Haberiniz olsun. Bazen mekanlar diyorum sen çağır ben yiyorum. Bazen bir takipçi diyorum sen gel ben veriyorum. Gerçekten doymayan, yeterli bulmayan varsa bana haber versin, yeterlidir abi yani.
Tamamız.
Tamam, çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Ciğerimiz de aynen böyle dostlar.
Eyvallah.
Şimdi bu ciğerin şey var. Ben Antep'te yedim, Urfa'da yedim, Adana'da ciğer yedim. Yemin ediyorum sana takipçi diyor ki sen orijinal konuş. Bak burada orijinal konuşuyorum. Diyarbakır ciğerin tadı başkadır yani ya. Şimdi adam kuzu ciğerini atıyor, hiçbir şey serpmiyor. Ya bu kuzu ciğeri olduğundan da güzeldir ama hani lezzet bakımından bizim damağa hitap etmiyor. Ben hep diyorum her yerde ciğer yesinler, bir de gelsin en son Diyarbakır'da yesinler. Evet, kim konuşmak istiyor kapanışta? <laughs>
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Erdal Bey'i sürekli zaten sosyal medyadan takip ediyoruz. Yüz yüze görmek, yüz yüze konuşmak, tanışmak ayrı bir güzellikti. Bu gibi programların da inşallah devamı gelir. Takipçi sayısının da artması dileğiyle çok teşekkürler tekrar.
Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Bugünkü videomuz biraz farklıydı. Çünkü niye? 10 değerli takipçimizle birlikte güzel bir ciğer yedik. Buradaki amacımız hem ciğer yemek hem de takipçilerimizle görüş almak. Hani biz dedim ya, hani video çekiyoruz ama hiç onlarla birlikte olmadık. İlk defa bu şekilde bir projemiz oldu. Bundan sonraki seriler devam edecek. Ayrıca Instagram'da Yemek Bizden var. Her hafta iki arkadaşımı da götürüyorum. Hani buraya gelemeyen olursa kalpleri kırılmasın. Sevgili dostlar, takipçilerimiz de benim gibi biraz heyecanlılar. Çok fazla konuşamıyorum. Abi tek konuştu ama bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın efendim. Herkese teşekkür ederim geldiğiniz için tekrardan. Kendinize iyi bakın efendim. Diyarbakır'dan herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.